Yazık. 94 saniyede yaşadığım şehir Ankara. Çok özledim. Ve 4 Aralık 2020 abi. Bakayım neler değişmiş. Burası şey burası. Burası otogardan indiğin yer. Açtı. Böyle böyle bok kokar Ankara'nın merdivenleri chat. Bok kokmaz da yani bok gibi gözükür.
Sayın yolcular.
Bu arada bu tren Ankara'da olmayanlar için bu tren premium trendir abi. Bu premium bir tren chat. Böyle buraya bindiğin zaman farklı hissediyorsun. Of kral mak. Ulan şu Kızılay Meydanı özledim ya. Amına koyayım ya. Oğlum niye yaptınız bunu ya? İyi editlemiş bu arada.
Son senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı
Yakında bir Ankara yapacağım zaten Katya'yı götürmeye abi. Çok özledim Ankara'yı. Peki yine hiç gerçekleşmeyecek, sıfır gerçekleşecek olan bir fikir. Anıtkabir gezisi hep birlikte. Ama olmayacak hiçbir zaman. Nasıl fikir? Bana hep çok güzel fikirler geliyor ama hiçbirini yapmamız mümkün değil abi. Muhtemelen çünkü şu olur. Bayağı adam gider. Tuhaf karşılanmaz herhalde. Gerçi pandemi döneminde Anıtkabir ziyareti nasıl oluyor bilmiyorum ama. 500 kişi falan geldi diyelim. Böyle duyurduk her yerden. Çok kalabalığız amına koyayım. Biri aradan bıçak taksa bulamazlar bir daha. Ben de orada artık şehit verirsiniz.